Abi iyi mi ya? Eyüp. Eyüp.
İyi iyi iyi, gayet güzel.
Ha? Saçlar başlar falan.
İyi de sesime başladık abi.
Tamam dur ya. Dur. Kayıtta mısın sen?
Kayıttayım kayıttayım.
He.
Kayıttayım hadi.
Tamam. Merhaba sevgili Konyalılar. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. İzliyor musunuz programı? Tanıyor musunuz beni? Hazır mıyız Eyüp?
Hazır hazır hazır.
Tamam, kayıt. Efendim Konya Karatay Hobi Bahçelerinde bir amcamızla konuşmaya çalışacağız. Aha da konuşuyoruz. Nasılsın amcacığım? Allah'a çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk. İsminiz ne sizin? Ahmet Özel. Yanınızdaki eşiniz mi oluyor efendim? Şöyle bir aranıza geçeyim ben sizin. Bir müsaade edin bana lütfen. Teşekkür ederim. Anneciğim nasılsın anneciğim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi çok şükür. Tanıyor musun sen beni? Bir bak bakayım yüzüme, bir bak bakayım.
Tabii tanıyorum.
İyice bir bak bakayım yüzüme.
Tanıyoruz.
Ne benim adım?
Şoray Bey.
Efendim?
Şoray. Şoray Bey, her gün izliyoruz sizi.
İzliyor musunuz her gün hakikaten?
İzliyoruz, izliyoruz.
İyi iyi maşallah. Sizin isminiz ne?
Raziye.
Raziye teyzeciğim. Ne yapıyorsunuz burada Raziye teyze?
İşte iki kişi olunca ekiyoruz, dikiyoruz. Bize bir eğlence oluyor.
Ne eğlencesi bu?
Bir hava almak, piknik gibi.
Çoluk çocuk var mı anne?
İki çocuğumuz var, ikisini de çıkardık.
Allah bağışlasın. Özledin mi çocuğunu?
Tabii.
Bana sarılabilirsin. Ben de senin bir evladın sayılabilirim.
Tabii, çok sağ ol.
Sarıl annem, çek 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 bak kendini.
<laughs>
Ay annem benim. Ay benim annem.
Şu kabloyu iyi tut ya Allah'ın sesini. Yine başladın şey yapmaya ya.
Ne oldu be abicim ya? Ne oldu sen de o?
Abi düzgün tut ya.
Ama ya bir kameraman bir sunucu bu kadar fırçalamaz be abicim ya.
Rüzgar fırçalama değil abi, ben sana şeyi söylüyorum ya.
Fırçalıyorsun abicim.
Hayır fırça değil ya.
Sesine ne oldu senin Eyüp?
Ya ses gitti, dondurma yedik ya.
Dondurma yerken bana mı soruyorsun abicim? Sesin gidiyor, asabın bozuluyor, bana fırça atıyorsun ya. Ne var, mikrofonu tutuyorum işte abicim.
Fazla oynama diyorum yani, sabit tut.
Ya oynamıyorum be abicim ya. Neyini oynuyorum ya?
Cızırtı geliyor abi ya.
Ya Eyüp ya tamam de muallayı özledim de, çocukları özledim de, tamam anladık yani. Eyüp.
Efendim.
Bir çay mı içsek, ne yapsak ya?
Çay içelim ya.
He?
Benim karnım da acıktı ha.
Ne oldu?
Karnım da acıktı diyorum. Buradayım buradayım. O arkadaş yandan çekiyor herhalde.
Eyüp.
Yerel televizyon herhalde.
Sen kimsin ya?
Ne demek kimsin?
Sen kimsin?
Programın kameramanıyım.
Ne kameramanı kardeşim?
Eyüp.
Evet.
Ne oluyor ya? Sen kimsin?
Eyüp, Eyüp. İsmim Eyüp benim.
Eyüp kim?
Evet.
E ben de Eyüp'üm.
Ya, tesadüftür olur yani.
Tamam ya git işine kardeşim ya hadi.
Eyüp.
Çekim yapıyoruz.
Eyüp.
Şoray.
Eyüp. Eyüp.
O kim ya? Ne oluyor ya?
Abicim ne yapıyorsun sen orada ya?
O kim?
Kim o ya?
Şuraya dön demedin mi burada çekim yapacağız dedik, sen oradan.
Ya hadi sen bir gitsene.
Dur bakalım.
Ya çekim yapıyoruz, bozma.
Gel. Kim o ya? Şoray.
Sen kimsin?
Şoray. Şoray.
Şoray bu kim?
Kim o?
Eyüp.
Eyüp.
<laughs> İyi ya.
Eyüp.
Gel buraya.
Evet efendim Şoray.
Eyüp, ne haber Eyüp? Nasılsın Eyüp? Vay Eyüp'üm.
Geldiniz. Geldiniz.
Saçlar sırma olmuş Eyüp ya. Vallahi. İyi mi keyifler? Nasılsın? Melda iyi misin Melda? Ya Eyüp.
Bu kim?
Gel bakalım arkadaşım gel.
Sen kimsin ya?
Bu kim?
Ses gitmiyor da o yüzden bir şey diyemiyorum.
Ne oluyor, sen kimsin?
He?
Sen kimsin?
Hanginiz Şoraysınız ya?
Sen kimsin?
Sen kimsin? Hanginiz Şoray?
Bu aynayı kim koydu abicim buraya?
Sen kimsin ya?
Ayna mayna yok.
Teyzeciğim, aynayı niye koyuyorsunuz? Bu aynayı kaldırın ya.
Teyze, Şoray benim. Sen kimsin?
Ne? Buyur canım.
Az önce röportaj yaptık biz.
Ne yaptın, ne yaptın?
Röportaj yaptık.
Kimle röportaj yaptın?
Teyzeyle.
Teyze gelebilir misin yanıma acaba?
Şoray kim?
Nasıl Şoray kim? Ben.
Şoray benim.
Şoray benim.
Teyzeye soralım.
Teyze sen kimle röportaj yaptın?
Ben Şoray Bey'le röportaj.
Bana Şoray Bey'i gösterebilir misin?
Nereden çıktı?
Röportaj yaptın, Şoray Bey'i gösterir misin bana lütfen? Bu mu?
Evet.
Ben kimim?
Siz de Şoray Bey.
Olur mu canım? İki tane Şoray var. Biri ben, öbürü Türkan Şoray ki cinsiyet tutmuyor bir kere. Gülmeyin! Nedir? Korsan Şoray Uzun Yolda mı var? Sana ne oluyor Eyüp?
Ya esas biz Şoray Uzun yoldayız ya.
Senin adın ne kardeş?
Sizinki hangi kanalda çıkacak ya?
Canım?
Hangi kanal sizinki?
National'da biz belgesel yapıyoruz biz.
Ha tamam o zaman öyle desene ya. Ben de diyorum Kanal 7'de mi çıkacaksınız siz de?
Evet, Kanal 7'deyiz.
Ya biz de görüştük onlarla.
Kimle görüşüyorsun?
Bize artık verdiler bu görevi.
Sen ismini sorsana.
Senin adın ne? Adın nedir?
Sizin reytingler olmuyor, artık bize görev verdiler. Hadi çekilir misiniz?
Sen kimle? Ne, kimi nereye çekil?
Hadi çekilir misiniz? Kardeşim reytinglerine baktın mı sen?
Kardeş sen çocuğunu affedersin, Fethiye'de kenara çektiğimiz çocuğun babası mısın sen?
Baktın mı sen reytinglerine? Baktın mı sen reytinglerine? Ya geç orayı, geç geç. Sen reytinglerine baktın mı?
Baktım reytinglere.
Ha bu iş olmaz artık. Burada bitti.
Nesi olmuyormuş o?
Sen artık diptesin. Baksana Seda Sayan bile senden çok reyting alıyor. Hadi. Hadi hadi.
Seda Sayan beni geçiyor.
Hadi tabii ki geçiyor ya.
Olabilir, bir kere geçmiş olabilir kardeşim.
Hayır hayır. Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Senin adın ne?
Siz Kanal 7 ile görüştünüz mü?
Dur, senin adın ne adın?
Kadir, Kadir.
Şoray gel gidelim biz.
Kadir.
Adın ne senin adın?
Kadir ama kod adı Eyüp.
Ya Allah Allah.
Evet. Ya bak sen bilmiyorsun orayı.
Dur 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 dur.
Sizin reytingler artık.
Bak yazıyorum bak. Dur. Bak kusura bakma, tişörtünü bulayacağım. Bak buraya yazıyorum. Kameramanın adı Kadir. Kod adı hepsi. Canım senin adın ne?
Şoray.
Allah Allah. Çok memnun oldum. Ben de Mehmet Okan.
Doğrudur.
<laughs>
Eyüp, arkadaşı uzaklaştırır mısın? Çekime devam edeceğiz.
Nereye uzaklaştırıyor?
Ya kamerayı nasıl uzaklaştım? Hanginizin doğru Şoray olduğunu bilmiyorum ki ben.
Kardeşim buluruz bunu ya.
Ya bir kere
Gel. Gel. Gider Kör Ahmet'e sorarız ya hangimiz Şoray diye ya. Ah aman sinle sinle.
Dur bir bakayım.
Zeki. Ya Eyüp benim, ben Şoray benim.
Abi dur bakalım iyice bir bakayım ya.
Ya bak işte ben bak.
Bu başkası ya. Tamam benziyor benzemiyor değil de.
Ama
Korsan abi bu.
Korsan Şoray.
Kardeşim niye ekmeğimizle oynuyorsunuz ya? Reytinglerimiz düşmüş olabilir. Mustafa yani abi.
Ya Şoraycığım sen Kanal 7 ile en son ne zaman görüştün?
Ne görüşemiyorum ki ben kanalda buraya.
E tamam o zaman senin haberin yok aslanım.
Kimle? İsim ver bana.
Mustafa Bey?
Mustafa Bey'le mi görüştün sen?
Evet.
Ciddi ciddi mi?
Evet.
Harbi abi gittin Mustafa Bey'le görüştün.
Ya Mustafa Bey bana teklif etti.
Ne dedi?
Dedi ya Şoray artık bitti. Reytingleri düşmeye başladı. Biz yeni bir ekiple, yeni bir ruhla, yeni bir taze bir kanla bu işi yapacağız dediler.
Aynen öyle mi oldu? Şöyle neyse adı her neyse.
Şoray. <laughs> Aynen öyle oldu.
Aynen öyle mi oldu?
Görüştük.
Peki tamam. Tamam. Bir şey soracağım. Eğer o doğruysa Şoray olduğuna kanaat getireceğim. Kanal 7'de kaç yüzyılda aman kaç yılda bir zam yapılır?
Bana mı?
Yok genelde. Hadi. Hadi.
Bu özel bir soru.
Ya Allah Allah. Ben biliyorum ama. Ben biliyorum. Sor.
Kaç yılda bir yapılır?
2 yılda bir %5.
Sana az veriyorlar.
Lütfen çekilebilir misiniz?
Tabii tabii çekin.
Bakın burası büyük bir bahçe. Gidin orada çekim yapın. Devam edin. Hadi.
Ne kimle çekeceğim? Kameramanımı almışsınız ya.
Ya anlatamıyorum herhalde ya. Mustafa Bey'le görüşür müsün?
Mustafa Bey'le görüşürüm.
Tamam. O zaman tamam.
Olur. Anında görüşüyorum. <laughs> Alo abi. Şoray ben. Nasıl hangi Şoray ya? Hakiki Şoray ya.
Verir misin telefonu?
Vereyim bir dakika.
Verir misin? Mustafa Bey. Ya burada bir adam var. Şoray benim diyor. Anlamıyor gerçekleri. Ne yapacağım? E tamam o zaman göndereyim. Bakın.
Bana söyle bana.
Tamam.
Yüzüme söyle abi ne?
Güle güle. Üzülme be. Ne olacak ya?
Yok canım ne üzüleceğim ya. İş bu ya.
Yani başka bir iş bu olacak yani.
Kafa kafa o kadar kanaldan teklif geldi bana. Ekibi bırakıp gitmedim bak.
Artık yani bilmiyorum. Üzülme hadi.
Abicim acı üzülme, üzülecek hale düş. Buymuş yani. Dedikleri bu. Ama benle uğraşanlar bak konuş.
Sesi gidiyor.
He. Birinin sesi gitti. Öbürünün burnunu kırdı doktorlar mı? Ya benle uğraşın. Burnunuz affedersin. Ameliyattan canım çok memnun oldum. Kusura bakma çekim böldük.
Biz teşekkür ederiz.
Dayı kusura bakma.
Şoray görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüş Şoray deme artık bana ya. Ben bir kodat bulur yaparım bir şeyler. Hobi bahçesini çekin.
Neyse.
Çok güzel hayallerimiz vardı ya.
Üzülme be, üzülme.
Eyüp biz devam edelim.
Olacak.
Yok burada çok güzel hobi bahçeleri yapmışlar.
Ama
Ya Eyüp biz devam edelim diyorsun.
Onlarla bir röportaj.
Hangi bana bakıyorsun? O da Eyüp diyor. Hayır ne yapacağız? Kimle gidip çalışacağız?
Eyüp az önce röportajı beraber yaptık.
Beraber miyiz? Beraber yapıyorduk da dalmışız gitmişiz yani.
Tamam devam edelim biz.
tamam.
Bu ne olacak?
Bu diyor bana ya adam 2 dakika sattın mı beni ya?
Satma değil, adam benimle çalışıyormuş ya.
Nasıl adam seninle çalışıyormuş ya?
Abi kafam yerinde değil herhalde ya.
Ya az önce telefon açmadık mı?
Tamam bana defol dedi. Eyüp'e defol demedik ya.
Hadi yavrum çekim bitsin bir başla. Baş. Devam et.
Sen de mi? Sen de mi?
Vay Brutus seni vay. Ben 300 kişiyi karşıma aldım senin için be.
Zam alırken bizi gördün mü canım? Biz %10 zam alırken sizin %500 alıyordun. O zaman neredeydin? Yallah.
Hakkımdı be, hakkım. Konya Karatay'da hobi bahçelerinde bir amcanın önündeyiz. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sizi gördük daha iyi olduk.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Cümlemize.
İsminizi bir de alırsak.
Ahmet Özel.
Ahmet Bey. Nedir bu hobi bahçeleri?
Bu aşağı yukarı Karatay Belediyesi'nin ilk defa uyguladığı bir yer burası.
Ne zamandan beri var?
2001'den beri.
5 yıldır var yani.
5 yıldır var, evet. Her geçen gün çok daha güzel bir hale getiriliyor. Belediye bütün imkanlarını kullanarak çok güzel bir eser meydana getirdi. Zannediyorum Türkiye'de bir veya iki.
Kayseri'de de var.
İşte ikincisi Kayseri türlü.
O da çok güzel. <clears throat> Onu da bir gördük. Yalnız hava kararmıştı.
Evet.
Çekimini yapamadık. Ne yapıyorsunuz burada? Siz bir şey mi ekip biçiyorsunuz?
Valla ya sebze ekiyoruz işte. Sebzenin her türlüsü.
Yani hobi bahçesi deyince gemi yapılır, ne bileyim işte model uçak vardır. Uzaktan kumandalı araba vardır. O tür bir hobi değil yani.
Yok. Burası sadece sebze. Meyve değil, sadece sebze.
Sebzenizi ekiyorsunuz.
Evet. Biz bu bahçelerin kullanıcısıyız yani. Kiracı değil, kullanıcısıyız. Belli bir masraf.
Kaç hane var böyle?
Zannediyorum burada 1000'e yakın böyle şey var. Hobi bahçesi var.
Of! 1000.
Tabii tabii.
1000 aile geliyor hafta sonları burada.
Hafta her gün serbest ya.
Ya bütün şehirlere tavsiye ediyoruz biz bunu.
İşte onun için dedim ya Türkiye'de bir veya iki diye.
Ya bütün şehirlere şiddetle tavsiye ediyoruz. Farz-ı misal İstanbul'da olsa ben isterim bir tane hobi bahçesi. Gerçi gidemeyiz ama hanımlar gider.
Ama işte bunu işte burada toprak bol, yer müsait.
Yer müsait, doğru.
En önemlisi bu işte.
Yine yenge uğraşıyor, hanımlar uğraşıyor bahçeli.
Hanım bu işi hem iyi şey diyor, beceriyor, hem de istekli.
Ya ister şehirli olun, ya ister köylü olun, ister şehirli, bir şey değişmiyor. Erkek oturur, hanım tarlada çalışır.
Ha?
Bu değişmiyor yani.
Yok, Konya'da pek de öyle değil o.
Öyle mi?
Değil, değil, değil.
Oturuyorum dayım.
Yani erkek de kadın da belli bir görevi var, bunu yaparlar yani.
Sizin görev bitti mi az önce?
<clears throat> Benim ya o görev değil de o hanımın yapabileceği bir şey yani. Benim bilmediğim.
Görelim bakalım. Gel bakalım hanım mı yapabiliyormuş, erkek yapabiliyor. Gel abiciğim gel. Gel dayım benim. Kolay gelsin. Nasılsınız anne?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın Şoray Bey?
İyidir. Oo.
Allah iyilik versin.
Hoş bir şey be tanımak, hani geldiğin zaman Şoray Bey diye karşılanmak.
Tabii.
Yorulmuşsun anneciğim.
Tabii. Nefes nefese kaldık.
Amca dedi ki hanımların yapacağı iş var, beylerin yapacağı iş var.
Evet.
Ben kendi yapacağım işi bitirdim. Hanımın yapacağı iş var. Ondan ben anlamam, yapamam dedim. Beyin anlamadığı sizin yaptığınız iş nedir?
İşte keser yapmak.
Keser. Erkek yapamaz mı bunu?
Keserledik. Yapar, o da yapar. Erkek de yapar. Bayan da, erkek kadın diye bir şey yok.
Ama hanımların eline daha çok yakışır.
Ama pek
Efendim?
Şoray, hanımların eline daha çok yakışır bu.
Keser mi daha çok yakışıyor hanımların eline?
Kesin.
Bir alalım keseri lütfen size zahmet. Bir görelim elinizde.
10 üzerinden 5 yakıştı. Sizin elinizde bir görelim. İşte bir alet bir erkeğe bu kadar mı yakışır? 10 üzerinden 10.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Peki, teşekkür ederim.
Keser erkeğe daha çok yakışıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Sanıyorum kaytarmanın metodunu bulmuşsunuz.
Yok, kaytarma değil de işte ne bileyim.
Keser hanımlara daha bir yakışıyor.
Ha.
Efendicazıma söyleyeyim. Ben o işten anlamam. Efendicazıma söyleyeyim. Bir işi gösteriniz anneciğim. Gösteriniz size zahmet.
Buraları yeni ektim de.
Evet.
Çocuklar da dağıtmışlar. Ben de şöyle kenarları düzeltiyorum.
Bir bırakalım şimdi işi. Keseri alalım. Çocuklar burayı dağıtmışlar da şu kenarları bir düzeltebiliyor muyuz bir bakalım. Eline keser de yakıştı dayım benim.
Yakıştı mı?
Hatta bir hanımdan daha da iyi yaptın. Kolay gelsin, siz devam edin. Gel anne, çay demliyoruz biz seninle, gel.
Sağ ol.
Gel. Bir çay demleyelim şurada. Nereye? Bitecek orası dayım. Tabii ora bitecek. Öyle numara yok ya. Keser hanıma yakışıyor. Yok hanım daha yan. Yok. Biz buradayız. İşin bitince gel bir çay içelim. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hacı emmi.
Vay maşallah, sen orada <laughs> de 7 kanal 7'de tanıyor, burada da tanışacağız.
Öyle oldu vallahi.
İyi oldu.
Haliniz keyfiniz nasıl?
Elhamdülillah iyiyiz.
Ne zamandan beri buradasınız?
Sabah saat 11'den beri. Evet.
Yok yani yıl 2000.
2 yıldır ben buradayım ben. 2 yıl oldu.
Kiralıyor musunuz buraları?
Evet, kiralıyoruz.
Yıllık ne kadar?
60 milyon yıllık suyu ve her şey ona ait.
Yıllık.
Biz bakması 60 milyon veriyoruz.
Yani aslında siz burada bakıcı, eğlence.
Bu bir eğlence, ve hobi olarak domates, biber, patlıcan, fasulye, salatalık, pırasa hepsini ektik.
Ne ektiniz? Oo.
<laughs> Sarımsak
Peki yıllık bütün tüketeceğiniz şeyleri buradan alabiliyor musunuz?
temin ediyoruz. İki haneninkini biz buradan temin ediyoruz. Baba, oğlanı ve iki hanenin yazlık gelinim, hanımım orada, bebek var içeride.
Yani şunca az küçücük bahçeden iki haneninki çıkıyor. Hanımefendi? Oğlan nerede?
Oğlan çalışıyor, dolmuşçu.
Dolmuşçuluk.
Evet.
Gelin yardım ediyor.
Ya gelinler bize yok, onlar bize öğretiyorlar.
Siz mi öğrettiniz geline bahçe işlerini? Hadi canım.
<laughs>
<laughs> Vallahi darısı tüm ildeki, yani diğer illerdeki vatandaşların başına. Burada 1000 hane hafta sonları geliyorlar.
Domates ayağımı bastın abi.
Ahan da buyur. Bahçe. Ya bir de bu çekim ekipleri gelmiyor mu Eyüp yani?
Kusura bakma, olacak. Olsun, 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 olacak, olacak.
Dur düzeltirim ben, düzeltirim. Bu domatesin adı Eyüp domatesi olsun.
Aya bak, yıldıza bak.
Şoray Bey, hoş geldin. Kamera açık mı? Ya kamera açıksa koşup sarılacaktım sana. Kamerayı aç da bir koşup sarılayım sana ya. Ya kamera açık değilse boşuna sarılmayayım.
Hoş geldin. Hoş geldin. Vay aslan sana. Ya gerçekten, gerçekten seni seviyoruz.
Vallahi sağ ol da sen biraz uyanık adamsın ya.
O yanı falan değilim.
Kamera açık mı? Ha, değil.
Yo, açık değilse de sarılacaktım. Açık mı?
Koşmayacaksın ama. Açık değil.
Ama <laughs> yani
<laughs> Açık değil. Açık mıydı? Kamera. Yok açık değil.
ya tamam, önemli değil canım, önemli değil.
Rahat ol, rahat ol. Açık değil.
Yani senin bu ya yine sarılırım.
Ya kamera olmayınca sarılmayacaktın yani.
Senin burada gördük ya yeter.
Vallahi.
Vallahi yeter. Mangalda yanıyor.
Hadi be.
Vallahi ben seni biliyorum, böyle yemeğe biraz düşkünsün. Ya o akşam kalmadı ki, eridi gitti.
Yok be. Tabii canım, onu geçen ay mı yedik artık? Mangal diyor ne?
Mangal inan yanıyor bak.
Vallahi.
Vallahi yanıyor.
Bak. Adın ne?
Hüseyin.
Az uzak dur. Al, dur orada. Hüseyin!
Efendim.
Mangal yanıyor mu?
Yanıyor.
Bak yanmıyorsa boşu boşuna koşmayayım oraya.
Vallahi yanıyor.
Doğru mu diyorum bak?
Vallahi yanıyor bak.
Gerçi yanmıyorsa da gelirdim yanına ama.
<laughs> Yanıyor.
Gel Hüseyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.